Anahtarların bekçisi Hagrid'i ne kadar iyi tanıyorsunuz cadı büyücüler? Altın Üçlü'nün kulübesine bir fincan çay içmeye geldiği, pembe şemsiyesi olan, hayvanlarla ilgili ve insanların en iyi yönünü gören biri olduğunu biliyoruz. Ama derinlerde bundan daha da fazlası var. Anahtarların bekçisi Hagrid'i tanımaya hazırsanız hadi videoya başlayalım. Biliyoruz ki Hagrid hayvanlara karşı aşırı bir sevgi besliyor. Peki Hagrid'in kedilere karşı alerjisi olduğunu biliyor muydunuz? Felsefe taşında Harry'e onu aksırttıkları için kedilerden hoşlanmadığını söylüyor. Hatta bu yüzden de Harry'e doğum günü hediyesi olarak Baykuş Hedwig'i alıyor. Ayrıca Rowling'in de kedilere karşı alerjisi vardır. Hagrid karakterinin gerçek bir motorcudan esinlenildiğini biliyor muydunuz cadı büyücüler? Rowling bu karakteri oluştururken West Country'deki Cehennem Meleği lakaplı motorcudan esinlenmiş. Hagrid'in boyutuna baktığımızda asasının da bu boyutta olmasını bekliyoruz. on altı inçlik asa meşeden yapılmaydı ve esnekti. Ollivander'ın notuna göre meşe Hagrid ile gayet uyumlu bir ağaçtı. Hagrid, Hogwarts'ta üçüncü yılında atıldıktan sonra asası kırılmıştı. Filmlerde Hagrid'in Hogwarts binası hakkında hiçbir şey söylenmiyor. Ama kibar olması, soylu olması ve cesaretinden de anladığımız üzere kendisi kesinlikle bir Gryffindor. Hagrid'in patronusu hakkında bir bilginiz var mı cadı büyücüler? Maalesef ki Hagrid bir patronus oluşturamıyor. Rowling'in açıklamasına göre patronus büyüsü oldukça zor bir büyü. Kişinin sihirsel becerisinin bir işareti olarak kabul ediliyor. Hagrid, Hogwarts'ta üçüncü yılında atıldığına göre bu konuda gelişememesi çok normal geliyor. Hagrid maalesef ki çok zor çocukluk geçiren bir karakterdi. üç yaşındayken annesi dev kabilesine dönmüş. Hagrid'i de büyücü babası yetiştirmiştir. Babası Hagrid'i sinirlendirdiğinde babasını konsolun üstüne koyuyormuş. Maalesef ki Hagrid Hogwarts'ta ikinci yılındayken Hagrid'in babası vefat etmiştir. Ateş Kadehi filminde Madame Maxima'ya şu şekilde konuşmuştur. Küçücük bir adamdı babam. Daha ben altı yaşındayken ne zaman tepeme attırsa onu yakaladığım gibi konsolun üstüne koyuverirdim. Onu güldürürdüm. Beni babam büyüttü ama ben okula başlayınca öldü tabii. Ondan sonra kendi başımın çaresine baktım işte. Hagrid güçlü büyücülere karşı oldukça dayanıklı biri. Bu da devasa boyutuna ve yarı dev oluşuna bağlanıyor. Hermione bu konu hakkında bir devi sersemletmek çok zordur. İfritler gibidirler. Gerçekten de dayanıklı olurlar diye konuşmuştur. Hagrid'in en önemli özelliği bence sadakati. Her zaman bedenini umursamadan daima değer verdiklerinin yanında durdu. Şahgaga, Grawp, Aragog, en önemlisi de Harry Potter. Örneğin Ölüm Yadigarlarında Harry Potter bir numaralı istenmeyen kişi olarak ilan edildi. Hogwarts, Snape ve Carrow kardeşlerinin terörü altındaydı. Buna rağmen kulübesinde Harry Potter'ı destekleyin partileri veriyordu. Remus Lupin bu konu hakkında şunları söylemiştir.
Şunu da eklemeliyim ki Potter saatindekiler olarak Hagrid'in cesaretini takdir etmekle birlikte Harry'nin en sadık hayranlarının bile bu konuda Hagrid'i örnek almamalarını hararetle tavsiye ediyoruz. Şu anki iklimde Harry Potter'ın destekleyen partileri pek akıllıca değil. Dumbledore'un Hagrid'e sonsuz bir güveni olduğunu biliyoruz. Her seferinde bunu bize kanıtlıyordu zaten. Felsefe taşında yedi yüz on üç numaralı kasa için onu göndermesi en büyük kanıt zaten. Ayrıca Voldemort'un düştüğü ve Harry'nin anne babasının öldüğü gece Harry'yi Godric's Hollow'dan alan kişi de Hagrid'dir. Bu yüzden de Hagrid kesinlikle bir Zümrüt Anka yoldaşlığının üyelerinden birisi. Dumbledore'un özel işlerini yerine getiriyordu. Biliyoruz ki Rowling en çok sevdiğimiz karakterleri öldürmeye bayılıyor. Bir ara kesin Hagrid'i de öldürmeye düşündüğüne eminim. Bu konuyla ilgili şunları söylemiştir. En başından beri ölüm yadigarlarında Harry'nin cansız bedenini taşıyan kişi Hagrid olmalı diye itiraf etmiş. Çünkü biliyoruz ki Harry'yi Privet Drive'e taşıyan kişi de Hagrid. Böylece Hagrid'i güvende tutma fikri buradan geliyormuş. Gerçekten pes sana Rowling.
Evet Büş, hazırsan yarışmamız başlıyor.
Hazırım tabii ki.
Hagrid yarı dev, yarı insandır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Okuldan hangi evcil hayvanı yüzünden atıldı?
Aragog.
Üvey kardeşinin ismi nedir?
Ee, Grawp olması lazım.
Hangi dilleri konuşmaktadır?
Bunu bilemiyorum. Pas.
Evcil hayvanlarından üç tanesini say.
Aragog, Fluffy ve Flank galiba.
Evet Büş, performansın yine her zamanki gibi harikaydı.
Biliyorum.
O yüzden sana bugün bez çanta hediye ediyorum.
Aa, çok tatlı. Hangi karakterler var? Sevdiğim tüm karakterler var ve Hagrid de burada. Artık alışverişlerimde bu sihirli çantayı da götüreceğim. Teşekkür ederim. Sihirli videomuzun sonuna geldik cadı büyücüler. Peki Hagrid'in en çok hangi özelliğini seviyorsunuz? Cevaplarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoya dek sihirle kalmanız dileğiyle. Görüşmek üzere.